Biz yeriz.
İç.
Ben.
Kız. Çocuk bir elma yer. Veya
Elma. İç.
Su.
Ekmek.
Ben bir sandviç yerim.
Erkek. Çocuk.
Ekmek ve su.
Onlar. Su içer.
Ekmek veya su. Onlar süt içer.
Çocuk ekmek yer.
Onlar bir elma yer. Biz bir sandviç yeriz. Yeriz.
Adam. Ekmek yer.
Bir elma ve su. O bir yer. Kadın
Su. Veya elma.
Ekmek ye ve su iç. Kadın ve adam ekmek yer.